Dostlar hepinize yeniden merhaba. Sizlere füzyonun ya beşinci ya altıncı gününden sesleniyorum. Evet, beşinci günüymüş. Bugün yayındaydım. Yayında günlüklerimi yaptım, onu yaptım, bunu yaptım ve bir sürü içerik yaptık. İçeriklerin birisi taş açılımı, ikincisi ise yeni gelen karakterleri inceleme. Sizlere önce Soul Stone'ların açılışını göstereceğim. Ardındansa yeni karakterleri, yeni gelen karakterleri inceleyip onları oyunda nerelerde kullanabiliriz, ne yapabiliriz onlara bakacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız da çok sevinirim. iki bine gidip bulku alma görevimiz var. Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı. İyi seyirler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Lütfen. Buyurun. İyi. elli puan. elli elli gelse on defa beş yüz. Böyle olmaz. Daha fazla lazım. Anız iki yıldız. Daha fazlasını isteriz. Güzel. Akrizya. Bu, bu, bu karakterleri de incelememiz lazım. Yonca. Güzel. Güzel. yüz otuz üç puan çok iyi. Devam. Bakarım. Neldor güzel. Yine efsanevi geldi. R X üç yıldız. Ve Lazarius. Güzel. Güzel. R X üç yıldız defansı artacak. üç bin sekiz yüz defansa ulaştı. Çok kötü. Çok kötü. Devam. Güzel. Ah be. Zaten Royal'im var. elli puan ama en azından. Şimdi şurada şu geliştirmeleri yapalım. Aynen. Güzel. Ne kadar gelişirse o kadar iyi. Önemli değil. Atsak ne kazanacağız sanki. Elheim beş yıldız. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu esirinin bir tanesinde daha yıldız geldi. Atak geliyordu galiba. Güzel oldu. Neldor'a da verelim. Rask'a da verelim. Güzel. Diabolist'e de vermeyelim. O kadar da değil. Şimdi bunların hepsi sel. Hoş geldin Kuzgun. Buradayız ya. Uzaklara gitmedik. Hep buradaydık be. Birazcık kafa tatili. Birazcık kafa tatili dediğimiz olaylardan onu yapıp geldik. Akrizya'dan iki tane var galiba. Aynen. İki Akrizya çıkar mı? <laughs> Hayat bu. Karşımıza nelerin çıkacağını bilemeyiz. O yüzden satmayacağım.
Devam. Oo, direkt bastım. Neyse. Bu arada dilek listesi fena çalışmıyor ama yıldızımız birazcık sıkıntılı. beş yıldız. Geldi bir tane daha bundan. Çok iyi. Bunlar bu arada puan ya. Çok iyi. iki tane beş yıldız. iki tane üç yıldız. iki yüz yirmi bir puan. Bir tane de Frolni geliyor. Bak. Mitrala iki. Çok güzel. Var mı yok mu hatırlamıyorum. Mitralam kaç yıldızlı bilmiyorum. Bir tane daha yaptı. Ulan ne çıkardık be. İyi iyi. Böyle devam. Böyle devam. Şuradan Frolni'nin bir yıldızını gönderelim. Yani ikinci Frolni'nin çıkacağına inancım Akrizya'dan daha az. Bunu gönderelim. Zaten daha yükseğinden varmış. Hugo. Hugo'nun bir tanesi eksik olabilir. üç tane Hugo'm var. O yüzden Şahin gidebilir. Şöyle birazcık yer açmamız lazım. Çünkü devam devamlı kilitlenmeye başladık. E, Mitrala'da evet varmış iki yıldızdan fazla. O yüzden Mitrala'yı göndereceğiz. Bunları geliştirelim. Daha bunlardan da alabiliyorum. Bunları da toplayayım. Bir onlu daha. Salih hoş geldin. Aleykümselam. Dilek listesi ne çalıştı ama ha. Şaka bir yana. Baksana. Devam. Bastım ben yine yanlışlıkla. Gizmak. Hey hey. Hoş geldin dostum, yuvana hoş geldin ama zaten bizde var onun yıldızı galiba. Kaç yıldızlık acaba Gizmak? Zaten iki. Ah lan. Ah ulan Gizmak. üç olsan ne olurdu be oğlum? üç olsa bu arada hasar artacak iyice. Olmamayı tercih etti. Orası ayrı ama olsaydı hasarı artardı. Öyle söyleyeyim. Burada gönderelim. Yonca'nın ikincisini kasacağımı zannetmiyorum. O yüzden Yonca'yı da gönderdim. Devam. Kron hoş geldin. Oo, bu çok kötü bir açılış. Altta bir mitik bir efsanevi gelmezse en kötü açılışımız olacak. Oldu yirmi bir puan. Onlu da güzel. Bir yıldız bir yıldızdır. Güzel. Gizmak on yıldız. Allah kahretsin. Galatril de iyi gelirse kullanırız artık. Şimdi çok mu açtık acaba? Yo hiç gel, daha gelememişiz. iki bine bile gelememişiz. Nasıl çok açtık?
iki bin. Gönderdik bunu da. beş yıldız hariç burayı da gönderelim. Pardon, altı yıldız hariç. Dörtlüyü de hızlı hızlı açarım herhalde ya şöyle. Güzel. Ulan bir yıldız mı be? Güzel. Lan yine bir yıldız. Güzel. dört yıldız geldi. Bundan puan gelir. yüz puan da bundan geldi. İyi. Keira zaten vardı. O yüzden bunu arttıralım. Yani idare ederiz. Çok iyi değildik ama idare ederiz. Güzel. yüz altıya kadar çıkardık bunu. Güzel. Sağ olun baylar izlediğiniz için. Yayınlara bekleriz. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Barbar Legend Gregor. İlk olarak Barbar Legend Gregor'a bakalım. Barbarlardan Gregor burada. Kendileri Faction Crypt dediğimiz. Müttefik defans yüzde yirmi beş artıyor tüm savaşlarda. Kötü. Müttefik isabet tüm savaşlarda kırk artıyor. Yalnızca barbarlar için güzel. Bir düşmana saldırıyor. Bomboş bir kışkırtma. Kötü. Tüm düşmanlara saldırıyor. Tüm düşman avantajlarının süresini bir tur azaltıyor. Güzel. Ardından tüm müttefik avantajlarını arttırıyor. Güzel. Ayrıca iki tur boyunca tüm müttefiklere bu şampiyonun yüzde yirmisi veriyor ve H P'si ama karakter def base. Allah Allah. Tamam. Tüm müttefiklere atak arttırma, isabet arttırma veriyor. Saldırıldığında saldıran kişiye yüzde yirmi ihtimalle bir tur boyunca kışkırtma veriyor. Bir grup şey varsa, müttefiki varsa bu şampiyon hariç tüm müttefiklerin becerilerinin soğuma sürelerini bir tur azaltıyor. Atak arttırma, isabet arttırma, beceri azaltma. Güzel. Dönüş metre doldurma. Bu şampiyon hariç en yüksek kritik metre anında tur etkisi uygular. Oo. Tamam. Üçlü güzelmiş. Üçlü güzel. Peki üç kim olur ki? Zena, Armans, Zena, Armans, Gregor ve bir tane daha mı lazım ha? Ursuga mı? Belki. Fena değil. Fena değil. Fena. Fena. Sonra buna bakalım. Bir tane daha varsa müttefikler kışkırtma dezavantaj sahip hedeflere daha fazla vuruyor. Eğer takımda bu beceri sahip birden tamam. Tamam. Müttefikler defans ne? Dezavantaj uygularken hedefin direnç değerini yüzde ellisini yok sayıyor. Aa, Armans. Armans daha iyi sersemletme atıyor ama peki karşı saldırı yaparken müttefik uyguladığı anlık avantajları ve dezavantaj karşı direnç ve bloklama Ha, Valkür'le kullanılabilir belki de. Yok. A üçü iyi değil. Pardon, A üçü iyi. Pasifi iyi değil ama A üçünü kullanmak için de birileriyle oynaması lazım. Zena lazım. Zena'da herkeste yok. Çok iyi bir karakter ama maalesef gel git yaptığı için herkeste yok. O yüzden yapacak bir şey olmayabilir. Kutsal düzenden Legendary Wixwell. Zaten bunu inceledim. O yüzden bunu geçiyorum. Şövalye hayaletlerinden şeyin karakteri. Kaan'a çıkan karakter. Hemen buna da bir bakalım. Giat. Hakikat Kalkanı Giat. İsmi çok iyiymiş. Hakikat Kalkanı. Tipi mipi de efsaneymiş bu arada. Uf. Bir dakika. Video çekmek istersen. Dur bakalım. Olabilir. Şimdi bir ultra'yı alayım. Bir Giat'a bakalım. Nerede abi? Uf. Giat güzel duruyor. A bir başlayalım. Bir düşman saldırır. Bu şampiyonun uyguladığı kritik oran azaltma veya kritik. Tamam. Yani şunları da kritik ama pasifte varmış. Bakacağız. Ekstra darbe vuruyor. Tamam. Darbenin olayı ne? Ekstra darbe her zaman normal vuruştur. Ve her hedefin defans değerinin yüzde ellisini. Yoksa eğer bu şampiyona... Ha, hasarcı mı bu? altmış elli şey bunun. Tamam. Tüm düşmanlara saldırı saldırmadan, saldırmadan önce tüm müttefiklerin avantajlarının süresini bir tur arttırıyor. Süresi uzatılan her avantaj için böylece verdiği hasar arttırıyor. Hidracı mı lan bu? Bu şampiyon dışında tüm müttefiklere iki tur boyunca hasar yansıt avantajı ve müttefik koruma veriyor. Ayrıca bu şampiyona güçlendirme ve direnç arttırma veriyor. Hidracı var bu. Hasar yansıt avantajına sahip müttefik her saldırı uğradığında. Hidracı bu, hidracı. Hidracı bu. Hidra'da iyi. Hidra'da güzel bu. Hidracı bu. Güzel. Bu Hidra'da kullanılır bence. Hasarcı olarak ama. Hani hem savunma hem hasarcı gibi. yüzde yüz kritik oranlı bir Giat. Güzel olabilir. Silvan'a gelmiş bir tane. Glasit. Bu, bu ne ya? A bir. Dondurma hedefine yüzde elli. Eh tamam, yüzde elli iki tane dondurma. iki tur boyunca atak arttırma. dört turda bir veriyor. Ayrıca bu şampiyon tüm müttefiklere mükemmel örtü. Ardından tüm müttefik... Hmm. Peki. A birde ne var dondurma? A üç ne? Tüm ölü müttefikleri canlandırıyoruz. Ayrıca tüm müttefiklere iki turluğuna isabet arttırma ve hiçbir müttefik canlandırılmasa da uygulanıyor. Bu beceri hiçbir müttefik canlandırılmasa bu şampiyon ekstra tur veriyor. Aa, bu şampiyonun uyguladığı müttefik daha fazla hasar verir. Bu şampiyonun uyguladığı müttefik örtü, örtü avantajı sahip.
Ne? Bu şampiyonun uyguladığı mükemmel örtü avantajına sahip müttefikler yüzde on. Bu şampiyonun uyguladığı mükemmel örtü avantajına sahip müttefikler örtü ve... He. Tamam. Örtüye de daha fazla vuruyoruz. Düşes gibi ya. Hydra'da düşes gibi yani. Değil mi? Niye olmasın? Bence güzel. Hızı yerinde, dönüş metre dolduruyor. Ekstra tur alıyor. Örtüyle ilkten daha fazla vuruyor. Düşes'in o klasmanda diyelim ya. Bence Düşes'ten, Hydra özelinden bahsediyorum. Kötü değil. Düşes'ten iyi mi? Olabilir. İhtimali var. Bir tane de cüce. Of Senna. Hey, bu da güzel. Bu da güzel. Bok gibi almış. Ya. Hydra'da beş falan almış. Hemen. Bakalım. Bir düşmana saldırır. yüzde elli ihtimalle tüm sürekli iyileştirmeleri anında iyileştiriyor. Peki A iki tüm müttefiklere hız basıyor. Ne? E bu var zaten oyunda. Daha iyisi var hatta bunun oyunda, yok mu? Bu daha iyisi değil mi ya? Yani. Peki bu iki skill'i birleştirmiş falan. Güzel. Bu da güzel. Bu da iyi. Bu da güzel. Lan bu karakter bu, bu şeyin büyüğü gibi lan. Güzel. Bu şeyin büyüğü gibi. Bunun aynısı Padraig'le arasında çok bir fark yok ha. Ama Padraig'de şu var abi. Padraig'in pasifi inanılmaz ya ama bunda da diriltme var. Bunda da diriltme var. Padraig'in pasifi inanılmaz iyi ya. Bu da güzel. Bu da iyi. Güzel. Senna da güzel. Sen, sen, Senna da güzelmiş. Beğendim. Karakterleri beğendim. Dördü de iyi. Kötü yok. Yani şu Barbar'daki maalesef bir tık kötü ama yine de Barbar illaki efsanevi kullanmak zorunda değiliz. Ama Epic'le de ne kadar kötü ya. Epic de ne kadar kötü ya. Biri Padraig'in benzeri, biri de Düşes'in benzeri. O yüzden karakterler birbirlerinin benzeri oldukları için iyiler. Bu yani her zaman söylüyorum, Elva Sifi gibi. En sonunda sizlere bir gün raporu vermem gerekirse dün ve bugün artık buz golemini bitirdim. Biraz geç bitti buz golemi. Dün biraz başım ağrıyordu. Son enerjilerimi kullanamadım. Bir iki yüz üç yüz enerjiye battık ama olsun, belki dört yüz enerji ama önemli değil. Gelin bakalım buradan buz golemine. Buz goleminde ilerledim. Buz golemindeki yerim burası. Aldım yani. Karakteri karakteri aldık. Ardından biliyorsunuz ki bu karakterleri şu anda yükseltmiyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum, buna dikkat edin. Şampiyon eğitim turnuvasında yükseltip buralardan easy bir şekilde paralarımızı, pardon. Buradan easy bir şekilde puanlarımızı alacağız. Kum şeytanında da buradayım. Kum şeytanı zaten çok hızlı bitiyor. Çünkü yüz turun altında bir turda dönen takımım var. O yüzden halledebiliyorum burayı. Yem de kasıyorum bir yandan. Zaten bu takımın videosunu ben yapmıştım sizlere. Bunu da notlarda gösteririm. Bundan önceki izlediklerinizin hepsi bir yayından tekrardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenceli geçirmişimdir sizin gününüzü. Eğlenceli geçtiyse beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorum atarsanız da çok makbule geçer. Yayınlara gelmeyi ve videoların devamını görmek için zile basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.